Şu anda kendi kombimizin tamirindeyiz. Buna servisçi arkadaş çağırmıştım. Buna dedi 6800 liralık bir eşanjör delinmesinden dolayı fiyat çıkarttı.
Evet.
Ama biz bunu kaynağını yaparız diye düşünmüş çünkü biliyorsun biz bir servis olduğumuz için sanayi dolapları falan yaptığımız için kaynaklı aramız çok iyi.
Buderus. Evet. Kaynak bizim işimiz diyorsun.
O kaynak bizim işimiz. Biz şimdi bakır eğer kaynatamazsak zaten işimiz olmaz.
Evet.
Şu an bir bakalım bakalım neresinde ne var, ona göre bakacağız artık.
Buyur.
Kombimiz gördüğünüz gibi biliyorsun. Daha önce çalışması olmadı. İçeri alalım. Evet, eşanjörümüz bunun içinde.
Hı hı.
Şu anda dur bir saniye. Tamam, fazla.
Evet, şöyle.
Aynen söküyoruz şimdi. Tamam, dur.
Buyur.
Evet. Kombisi halen açık. Şimdi bizim bu su akıntısı büyük ihtimal şuradan bir yerden gidiyor. Şu anda şöyle yapalım. Soğuk suyu açalım. Akıntıyı görelim ki ona göre müdahale edelim en azından. Şu an şöyle açıyorum. Evet, suyu açtık. Kombimiz çalıştı. Evet, su akıntısı tam şu dipten verecek. Tamam. Bir ışık versen bana oradan. Şimdi buraya biz nasıl kaynak yapabiliriz o önemli. Evet, ışığımıza bakalım. Evet, şuradan şöyle damlatıyor zaten. Tam telefonun dibinden. Evet, şu anda bunun için yani 6800-7000 lira vermeye gerek yok bence. Büyük ihtimalle bunu yapacağız ve videolarda onu yaparken de göstereceğim.
Buyur.
Burayı komple çekeceğiz ama şimdi biz önce artık şartımızı kapatalım. İşimizi var, garanti alalım. Elektriğimizi çektik. Şu anda dur şu anda.
Su bir yerden geliyor tabii. Buyur.
Tamam, şu şekil. Yani yaptığımız bir iş değil işin doğrusu ama yani dediğim gibi orada fazla burada kırılabilir. Bunlar bükülen bir şey. Yani işimiz gereği elimiz yatkın olduğu için şuradan zaten damlatıyor, görüyorsun şöyle. Sen ışığını yine ver istersen. Tam bir bakalım ona da. Evet. Tam üst rekorun dibinden akıtıyor. Dediğim gibi. Evet, şu an buna tam dibinden kaçırdığı için buraya biz bakır kaynağı yapacağız. Sarı kaynak. Daha sonra işlemimiz bitecek inşallah.